Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Akın arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün e, size bir tane oyun tanıtacağız. Brawl Stars aslında ama başka bir türlüsünden bu oyun.
Hileli.
Aynen hileli. Herkes biliyor zaten. Tıraş oldum.
Nulls Brawl.
Bir saatler ağzımıza alırız. Şimdi bugün Nulls Brawl oynayacağız. E, bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Şey yapacağız arkadaşlar. Ben karışım yapacağım iki tane. Eğer e, mesela birinci olursak e, hesaplaşmada hiçbir şey yemeyeceğiz.
Hiçbir şey yok.
İkinci olursak ucu yan.
Hayır, ilk dörde giremezsek.
Aynen ilk dörtte giremezsek lukur lukur içeceğiz onu.
Evet, karışımı yapalım.
Ee, şimdi bardakları alıp geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ay. Sen en önce onu dök.
Kuşlar kuduruyor arkadaşlar.
O ne lan? Ne o?
<laughs> Limon suyu.
Limon suyu. <laughs> Dök. Azıcık dök.
Hayır.
Tamam, diğerini de dök.
Arkadaşlar
Soldaki benim bu arada.
sağdaki de benim.
Şöyle.
Dur lan.
Lan!
<laughs> Ben kendim gidecek koydum. Arkadaşlar daha bir şey koyacağız. Bu kadar yeterli değil. Biz şimdi şimdilik aldık bunları.
Yeterli.
Ha, yeterli yeterli baba yeterli.
Arkadaşlar öleceğiz.
<laughs> Arkadaşlar Ali Hamza öldürme planını ben kurdum.
Birli benim bu arada.
Oğlum. Oğlum.
Geçeceğim. <laughs> Hayır.
Heh.
Tamam, diğerini de az koy, karıştıracağız. Acayip kötü kokuyor ya. Kolun, kolunu çek. Nar ekşisi.
<laughs> Beni çok severim ha.
Ben de ama
İşte bunların içinde olmuyor.
şöyle.
<laughs> Oğlum biraz daha yukarıdan çek.
Aa! Ta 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 öleceğiz. Dur dur şuradan çekeyim.
Lan kapanmıyor. Ben bunu nasıl kapatacağım? Çikolata gibi de kilye. Şimdi arkadaşlar ee, dur lan daha bitmedi.
İki tane kaşık var. Bitti oğlum.
Şimdi arkadaşlar diğer malzemeleri alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar bunlar daha kötü. Acı biber suyu, bir de mayonez koyacağım.
Arkadaşlar lütfen bir bir elli like gelsin arkadaşlar. Çok zor ben.
<laughs> Arkadaşlar biz psikopatız.
Sık sık sık.
Ay. <laughs>
<laughs> Sık sık sık.
Lan kurumuş. Ben mayonez normalde hiç sevmem arkadaşlar.
Kullan. Ben de.
Sadece böyle hambur hamburgerde falan yerim.
Ben onda da hemen.
Oğlum.
Mayonez çekerdik. Tamam tamam, mayonezi kapa, biber koyalım. Mayonez kurumuş arkadaşlar.
Mayonez yerine başka bir şey koyacağız arkadaşlar. Gelin sizle beraber bakalım. Açılsana.
Açamıyor ya.
Hayır hayır. İlk başta açılınca bir daha kapanmıyor.
Ne var?
Şimdi arkadaş süt.
Bence bunu koyalım. Bu ne?
Nar ekşisi oğlum o da.
Ha tamam. Limon sıkalım. Ha, limon suyu koyduk.
Oğlum limon suyu da döktüm.
Tamam geç.
Süt koyacağız arkadaşlar. Çok iğrenç.
Biraz da şeker koyalım.
Aynen şeker tuzu da koyacağız.
Tamam tamam.
Ya ay.
Çok oldu.
Ali Hamza biz bunda bu videodan sonra e, mide felci geçirebilir miyiz?
Tamam, bundan da koy. Arkadaşlar biraz şekeri nerede?
Arkadaşlar bir, bu videonun sonunda ölürsek kanalımın şifresi arkadaşlar kanalımın şifresi bir iki üç.
Ha, şeker burada. <laughs>
Girmeyi unutmayın.
Şaka yaptık.
Evet arkadaşlar kanal şifresini verirsem
Ver iki tane kaşık. Bir tane tamam. Sen kendininkine koy. Bol şeker koydu. Geriz.
sana da aynısını koyacağım.
<laughs> Oğlum ya mide felci. Sen kendi kaşına karıştır sonra.
Tamam bekle dur bekle daha bitmedi. Annem de karıştırma daha bitmedi.
Tamam tamam.
Sarımsak koyalım mı?
Oldu.
Oğlum daha bitmedi lan.
Karıştır sen de oğlum.
Armut.
Bir tane biber at içine.
Hayır lan ölürüz.
Abi mal mısın ya? Videodan çekilmek <laughs> isteyebiliriz. Oh oh oh.
Brawl Stars'ta Ali Hamza benden.
Bunları süt sanabilirsiniz ama bunlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bir sene oyunu oynamadım. Burada haksızcılık var. Ali Hamza.
Arkadaşlar botlarla oynamıyoruz. İstediğimiz karakter yok.
Evet arkadaşlar. Nulls Brawl'da hep prolar var. Tuz nerede?
Tuz yok, tuz yok, hadi karıştır.
Tamam çekil bir. Çekil. Tuzu bulmamız lazım.
Çık çık çık. Hayır oğlum karıştır ya.
Aa tuz buldum.
Hay senin.
Arkadaşlar Ali Hamza galiba beyin felci geçirecek.
Karın felci demek istedim.
Ali Hamza beyin felci geçirecekmiş arkadaşlar.
Oha! Onun tuzu azalt. Gördünüz.
Arkadaşlar biz hemen videoyu durdurup hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim.
Bu da benim.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar videoya geçiyoruz. Görüşürüz ben. Bugün sizlerle zaten başladı gördüğünüz gibi. Oyun oynayacağız.
Arkadaşlar.
Nulls Brawl oynayacağız. Şimdi hemen tanıtıp video çok kısa olması lazım. Şimdi gördüğünüz gibi bunları içeceğiz. Ee, ilk dörde girem, ilk üçe giremezsek.
İçinde her şey var zaten, gösterdik ilk başta.
Evet gösterdik. Gördüğünüz gibi bütün karakterler.
Biz bir kere video çektik, video çöp oldu.
İnan, evet arkadaşlar inanmayan için paramız bir milyon falan, elmas falan her şey var. Alın arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tamam ver, birli karakteri hemen seçiyorum.
Ben seçeceğim karakteri.
Hayır, birli benim.
Tamam seç.
Tamam yazsam. Birli olarak
Nita. Ya ben Dynamike'le oynayamam.
aksesuar şunu seçeyim.
Kameraya da bak. İlk dörde giremezsek arkadaşlar. Sonra da ilk üç olacak. Sonra da ilk iki olacak. En son maçta ilk bir olacak. Ali Hamza adam akıllı çek. Bu nasıl çekiyorsun? Kameraya bak. Özdek gibi kamera. Saydın mı o, o üç saniye?
Lan!
<laughs> Sen nasıl kıracaksın şimdi onları?
İlk dört.
Sonra ilk üç.
Bak bak, Dynamike Pro'luğu yapacağım. Hı. Yapamadım.
Arkadaşlar kendini pro sanıyor. Ha bak yine yapamadı. Armuzsun. Oğlum ne yapıyorsun?
Yaptım.
Niye eksi atıyorsun?
Canım istedi.
Hadi oğlum ya, adam akıllı oyununu oyna hadi. Zaten çok da vaktimiz yok arkadaşlar. Sizin için valla çok dar bir yerde, çok sıkışık şu an. Şükürsüz konuşamadım. Sen de seni öldürmeyecek mi? İki aksını da boşa harcadın.
O Sonax var ya, her işe yarıyor o Sonax.
Ya ikisini de boşa harcadın. İkisi olsaydı şu an Burak ölmüştü.
Bak şimdi bro göstereceğim ben.
Ya Burak da orada sen de pusuyor biliyorsun değil mi? İç aksın boşa gitti. Aha. Hayır. Bir kişi daha olursa Ali Hamza kazanıyor. Hayır. Tamam git pus. Hadi git öl. Yani git öl. Oğlum burada adam yok. Gitti adam. Git öl ya. Ali Hamza videonun dakikası uzuyor.
Tamam gidiyorum.
Ya Ali Hamza.
La adam ölmeye gidiyorum.
Ya oğlum git şeyi öl. Gazı öl.
Tamam.
Lan adam niye öldürüyorsun? Ali Hamza. Çal delirtme beni.
Adamı öldüreyim en azından, kupası gitsin.
Ya yürü git.
<laughs>
Allah'ım ya ver şunu.
O bro kestim. Tamam arkadaşlar ben kazan kazandım. Az önce zaten ikimiz de iki kere içtik bundan. Alıştık. Heh, heh. Gir hadi. Bu arada adını kuzeni değiştirdi Hakan'ın.
Evet arkadaşlar benim normalde ismim A N Z Hakan'dı.
Kuzeni işte bu ismi yaptı.
Ne? A N Z R Z M otuz bir yapmış.
Hadi. <laughs> Geri.
<laughs> G G.
Geri.
O Edgar bana gelmeyecek mi şimdi?
Şuradan a, ult, yıldız gücüyle.
Gel. Erkek sen gel.
<laughs>
Lan! Arkadaşlar yemin ederim. Ya Aksu'da!
İç, iç.
Aksu'da git oraya kadar.
İç, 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 iç.
İçmeyeceğim bana ne?
İç. Videoyu sil o zaman.
İçmeyeceğim. Şaka yaptım. Ya arkadaşlar bak gördüğünüz gibi.
İç. Sen dedin videonun süresi kısa zaten. Çık hemen.
Tam bir dur arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şöyle oynuyorum. Şöyle yaptım arkadaşlar. Gitti oraya attı Allah'ın keriz Dynamite.
Eli buraya çarptı.
İtiyorum.
Arkadaşlar üçüncü iç işimiz. Daha doğrusu Hakan'ın içi.
Boğazım beni arkadaşlar. Beni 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 beni.
Penny'yi oynadık. Ha oynamamış.
Oynamadık. Oynasak da.
De.
Penny Penny. Allah'ım Darley'i seçiyor. <laughs> Daryl arkadaşlar biz komine Darley diyoruz. Lan oğlum.
Ne?
Gitti armut tavşan kostümünü seçti ya.
Mük oğlum bu. <laughs> De.
Ha, mük mük yeşili daha mük. Oğlum adama kılacak bu nasıl armut çekici kameradır? Benim içtiğim kameralara yansıdı mı? İnanmazlar.
Leon'a nasıl tek yolluyorum buradan?
Ne babayı yolluyor babaya babaya.
Hı.
<laughs>
Tek yollamadım ama.
Ha, Dynamite yine seni tek yollayacak. Bir de dönüyor. Allah'ın armut Dynamite.
<laughs> Öyle video çekiyorlar biliyor musun?
<laughs> He.
Dondurup böyle döndürüyorlar milleti.
Aynen. Ali Hamza şimdi bizi bunlar şey yaptı. Kötü yerine koy. Arkadaşlar. Aa beleş iki kill.
Mate mate öldüm mate.
Oğlum armut.
Öldün çık.
Bu mate var ya armut.
İnternet.
Abi bu sefer bana ne? İnternet cici olursa cici. Bana ne?
yedi kişi var. Bu arada bu sefer üç kişi.
Evet arkadaşlar. Hayır iki el dört. iki el dört olacak.
Hayır oğlum süre yok. Bu sefer üç kişi.
İlk içe giremezsek.
Mate G G'sin mate.
Mate sil oyunu.
Mate oyunu sil.
Mate oyunu sil. Diyor ki silmeyeceğim lan. Nereye silmeyeceğim? Şimdi seni oyundan çökerteceğiz.
La al işte proymuş gibi yolluyor bir şeyler.
<laughs>
Şimdi Mate'yi çökerteceğim.
İnternet yok ya Mate'nin. İnternet az çekiyor. Armut gibi yürüyor.
Bak bak.
Ulan. Lan. Tarıcına fake atıyor. <laughs> Daryl kesti onu. Lan.
Uy!
Uy görmeden.
Klondan kestim gerizi.
Kazandı ki sen. İlk üçü, ilk üçü geçtin hatta. Oğlum hadi ya, videonun süresi bitiyor.
Şunu keseyim iki dakika.
Ya oğlum kesene kadar video bitecek. Lan bir de niye can yerine giriyorsun? Dal direkt direkt armut gibi dal.
Hayır. Lan.
Armutsun Ali Hamza ya. Bir adamı kesemiyorsun ya. Ya oğlum videonun dakika sürecek ya. Bir dakika geçti ya. Bu adam da oynamayı bilmiyor. Armut zaten.
Dislike.
Armut gibi öldürdü. Bir de beyaz bayrak çıkartıyor armut.
Tamam kazandım. Oyna ilk iki, ilk üç tamam. Tekrar gir hemen.
Ben bu kostümü seçmeyeceğim.
Hızlı olun, videonun süresi hızlı.
Ne? İki saat adamı kesmeye çalışan bendim zaten.
Evet.
Bir de evet diyor arkadaşlar bu Ali Hamza armut. Tamam evet ben maçı kazandım o zaman. Senin yerine oynuyorum şu an. Direkt adama tek yiyeceğim.
Şimdi bir şey diyeceğim de.
De. bir, iki, üç. Oğlum arkadaşlar böyle üçe kadar sayınca can gitmiyordu ama ben yanlış saydım. Say yani yanlış oldu.
Oğlum o kutuların çok az canı kalınca onlardan buna senin.
bir, iki, üç biliyorum.
Yavaş saydın.
Aynen.
Hızlı saydın işte. İlk üç.
Gireceğim ki.
Şu an arkadaşlar az önce içtik, öyle bir karnım acıyor ki şu an.
Boş yapma. Şu an arkadaşlar felç gibi bir şeyiz. Gel lan adamsan. Hadi gel.
Beyin kanaması. Karnımız şu an
Aa bak Spike ne yapıyor? İyi.
Spike'a aksesuar var.
Ya keşke ulti, aksi burada olsaydı da. Aksi arkadaşlar şurada olsaydı da Spike oradan zühtülerdim.
<laughs> Spike'a dislike oluyor. Sen de yolla. Vur Spike'a.
<laughs> Hoy hoy hoy. Gel lan adamsa.
dokuz kişi kaldı.
Ne?
sekiz.
Arkadaşlar bu. Aa, gel bakayım. Ben pusacağım.
Pusmak yok.
Bana ne?
Sen demiştin. Pusarsan eğlenmiş sayılırsın.
Tamam beş saniye bekleyebilirim en fazla. bir.
Hayır abi, pusmak yok. Seyirciler sıkılıyor.
Pusmuyorum ki. Ya yürüyün gidin ya. Arkadaşlar şimdi Erdem bizi rahat bırakmayacak. Ali Hamza biliyor zaten. Şu fake atalım.
<laughs>
Biliyordum. Vuramadı keriz.
Tek iyi, tek yerde bu arada. Altta enerjili biri var.
Ya yürü git ya.
Engelleyelim şu maçtan. Maçtan sonra hemen durdur.
Erdem'i engelleyeceğiz arkadaşlar <laughs> maçtan sonra.
<laughs>
Oha ikisi de öldü armutlar.
Tamam hemen maçı sal.
Ne? Aynen lan aynen. Şimdi arkadaşlar.
Hemen git. Zaten çok az canları var. Fış.
Hadi Emir'e maçı ve... <laughs> Birinci oldum.
Ver karakteri, ben seçiyorum.
Birinci oldum.
İlk iki mi ilk bir mi?
İlk iki.
Tamam.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ali Hamza oynasın. Eğer hile yaparsan Ali Hamza videoda seni bir editlerim var ya, rezil olursun.
Edgar.
Tamam. Çok az kaldı, çok az. Çok az. Tamam mı? Onu söylemeye geldim. Evet arkadaşlar geldim. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Şimdi ilk, ilk ikiye gireceğiz. Ali Hamza ya uğraşma şunlarla. Toksiklik yapmak için.
<laughs> Biz toksik değiliz arkadaş.
Toksiklik mi deniyor? Toksiklik mi deniyor? Toksit mi deniyor? Ne deniyor lan ona? Arkadaşlar biz toksiklik değiliz.
İnşallah bunda o aksesuar yok.
Arkadaşlar biz toksiklik değiliz. Kesinlikle adam öldürdükten sonra dislike atmıyoruz. Değil mi? Değil mi Ali Hamza?
Selamun aleyküm.
Adam öldürdükten sonra kesinlikle dislike atmıyoruz.
Sen kimin yükünü çalamadı geriz.
He Armut. Git şurada geekleri al.
<laughs> Dislike.
Yoksa ilk iki ne? Arkadaşlar biz kesinlikle hile açmış arkadaşlar bu kutular.
Lan yarısı çıktı, yarısı çıkmadı. Bak bir, iki, üç.
Fuş.
Fış.
<laughs> Arkadaşlar.
bir, iki, üç.
Arkadaşlar biz kesinlikle adam öldürdükten sonra dislike atmayız.
Di dikenlere bile dislike yolluyoruz.
Yani biz
Beleş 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 beleş. Lan bir seviye sükakla ne yapıyorsun sen proların arasında?
arkadaşlar ee, bir seviye bir de. Aa, lan öldür Ali Hamza çık. Basacaktın armudu. Sen ilk ikiye babayı girersin. İki tane beş yüklü gold var. Colt var. Seni öldürebileceğini sanıyor. Öldürecekler kanka. Üçlü tim olmuşlar. Üzül. Ağlama yolla. Evet Ali Hamza içmeye hazır ol. Lan içmiyor.
Öyle satarsın.
Sattı. Eksi seni.
Şimdi ben sana dislike yollamadım mı?
İlk ikiye girmesi için. İyi. Erdem. Yürü git ya. Arkadaşlar Erdem. Videoda olduğumuzu bilmiyor. Videodan sonra bir Ali Hamza'yla biz zühtüleyelim onu bir. Ya habire bu Dynamike enerji veriyor ya. Zıpla zıpla alırsın. Alırsın.
İlk ikiye girdi arkadaşlar. Senin şansına. Senin şansına tüküreyim ya arkadaşlar. Ballı ya. Şimdi ben giremeyeceğim. Ali Hamza'yı söyleyeceğim. Ali Hamza sen hiç içmedin değil mi?
Hayır, geçen iki kere içtim ben ama bu videoda içmedim.
Hayır, bu videoda.
Çünkü video çöp olmuştu az önce.
Evet arkadaşlar çok kötü tatları. Siz de deneyin yapın yani. Videonun başında gösterdik zaten size. İçin kusun.
<laughs>
Leon var. Hmm.
Üç tane. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Topuk.
Fış. Üç, iki, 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 iki.
Bu taktiği ben buldum arkadaşlar.
Şimdi YouTube'dan falan çaldığınız botlar demeyin.
Bir, iki, üç.
Bir. Fış.
Bug'ı var arkadaşlar. Bu arada kulübümüzde Arzon Cross yazarak bulabilirsiniz.
Evet, nulls brawl ama. Normal Brawl Stars'ta yazmayın.
<laughs>
Normal Brawl Stars'ta da vardı arkadaşlar ama Ali Hamza kulübü dağıttı.
Evet. yirmi kişi falan vardı.
Şimdi ben onu alıp hiçbir şey yapmayacağım.
Çalıya pus. Mike kendini <laughs> pro sanıyor. Kendini ekmek sanıyor.
Tek yiyeceğini bilmiyor. Sonunda arkadaşlar Mike'lerden çok korkuyorum. Bazı Mike'ler çok pro oluyor değil mi?
beş kişi kaldı, hayır ya. İnşallah ilk ikiye giremez.
Aa, İnşallah Gigi'ye girerim. Ya yine Mike var ya.
Mike
Bu Mike noob'a benziyor.
burada Mike sana ne yapar? Ortada. Hayır ya.
Aha. Mike alır onu.
üç.
Ben de onu alırım. Ama riskli.
Aks basıp alırsın oğlum. yedi bin canın oluyor. Tamam G G. Git gaza geber.
Mike'ı da keseceğim.
Ha, kesersin.
Bazmış lan.
Saldı. İlk bir.
Arkadaşlar ben proyum. <laughs> Kameraya ağzımı sokmuş olabilirim arkadaşlar. Kesinlikle onu ben yapmadım Ali Hamza. Arkadaşlar bu video çok sıkıcı oldu.
Son karakter.
Hiç içmedik. Ben seçeceğim. Sen seçmiştin. Bu karakter kim biliyor musun? Kim biliyor mu? Kim biliyor mu Ali Hamza?
Düşün.
Söyleyeyim mi? O karakter Piper. <laughs>
Bu arada kendini de yakarsın, beni de yakarsın.
Hayır Piper. Arkadaşlar Ali Hamza isim benim için o yeter. Sen bu videoda hiç içmedin değil mi? Ağrımadı. Bu sefer birinci olacağız. Son maç olduğu için. <laughs> Sen birinci olursan senin şansına tükürürüm yalnız.
Dört tane yük var. Ben şimdi bunların...
Ya sen onları kırana kadar adamlar ölecek.
Ben ne yaparım?
Arkadaşlar bakın benim maçımda bir saatte anca bir kişi ölüyor. Ali Hamza'nın armut maçında.
Lan!
Onlara ölseydi var hani gülerdim. Sen birinci olamazdın ki.
Hı! Hı!
Şimdi adam gelecek bütün yükleri çalacak.
Hı! Hı!
Şuradan adam gelecek bu iş.
Hı!
Diğer iki nasıl kırmayı düşünüyorsun?
Lan!
Diğer iki nasıl kırmayı düşünüyorsun?
Diğer yükü almadan kaçacağım.
Aa, yandı arkadaşlar. Evet, hakkı rahmetine kavuştu Ali Hamza. Barley değil mi lan o?
O adam öldür.
İnternet cicilendi bana.
<laughs> Bana ne? Saymıyorum.
Ben saymıyorum.
Ya yürü git lan. Bende de aynısı olacak şimdi.
Birinci olacaksın. Ben içiyorum.
Evet içeceksin. Hayır abi gel buraya. Kameraya gel. Kameraya gel abisi. Ka Arkadaşlar Ali Hamza yalandan yere içeceğim diyor.
<laughs> Şaka yap.
Göreceğim abisi. İçmezsen seni döverim. Kameraya gel. Ya iç.
Vallahi içtim.
Aynen arkadaşlar. Lan kaldırın abim bizi öldürür. Evet arkadaşlar tekrar giriyoruz. Ali Hamza Piper'la oynamayı bilmiyor. Şimdi sonuncu olacağım.
Ya kokusu boğazıma indi ya. Bir yıl çıkmayacak. Heh, şimdi sen birinci olma.
<laughs>
<coughs> Şimdi ben sen nane yemedin mi?
Yedim.
Şimdi yükleri kır yarım saat.
<laughs>
Rastgele bas rastgele.
Ne rastgele olacağım da.
Son maç.
Oh yedi kişiler.
Son kişiyi nasıl alacaksın?
Öldürmeyeceğim. Gazdan gelecek.
Ee?
Benim canım elli bin olacak.
Of midem. Şu an öleceğim de Hakan'ın şu maçını izleme için bir de Leon gelecek dızılacak <laughs> yükleri.
Arkadaşlar yemin ederim çok kötü. Ha, ne severim ki.
Altı kişi kaldı. Tamam git onu da kırarsın. <laughs>
Lan konuşsana. Bir, beş, on.
Beş kişi kaldı. Shelly var.
Benim birinci olmam.
Colt var.
Tamam. Koltuğu keserim oğlum.
Ha kesersin.
Keserim oğlum ben koltuğu.
Kaç yük olduğuna bak bakayım. Dört kişi kaldı arkada.
Hmm, tamam Bibi'yi de keserim. Yakına gelirsem bu beni zühtüler.
Aks, aks var. Allah dökülüyordular.
Ali Hamza varla annem seni döver de. Ya şaka yaptım. Temizletirdi sana. Ya beni döverdi. Senin yüzünden. Adam çıkarsa oradan söverim.
Bir de öyle.
Oh.
Oh!
Onu öldür abi. Abi Allah razı olsun ben
İlk bire girmen gerekiyor bu arada.
biliyorum. O iki alırsam onu keserim.
Ne? Büyükten zaten beşlik oluyorsun, kesiyorsun hemen. Bibi'yi kes de. Bu Hakan bu maçı alsın. Ben daha oyunu bırakıyorum.
Oyunu bırakıyor. Arkadaşlar elli bin kupalık hesap.
Yani Bibi şimdi
Gelsin adamsa.
belki üçüncü olursun. Aa ikinci oldu.
Hayır hayır.
Dön dön.
Ya! Ananın. İçmeyeceğim bana ne.
Tamam videoyu sileyim. Arkadaşlar Hakan aynısını yapmaya çalışıyor. İç. İç. Heh, git öyle. Arkadaşlar şimdi kamerayı kapatıyorum. Evet.
Lan dur beni bekle.
Kamerayı şöyle büyüteyim.
Uy.
Armut büyütmeyi de bilmiyorsan armutluksun.
Ee,
Ya!
arkadaşlar bakın.
Bize abone olun.
Yeni karakter benim.
Yeni karakter kimiz?
<laughs> Ya, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. İyi bakmazsanız da iyi bakın.
Abone olmazsanız da bunlardan size iki ton içiririz.
Abone olmazsanız da evet arkadaşlar, şaka yaptık arkadaşlar. Bu videomun like atın. Bu videonun serisi gelecek. Alhamza'ya gelmem diyor da ben onu döve döve getireceğim arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.